Çıkma çatı malzemeleri, profiller İzmir'den getirttim. Gayet uygun bir fiyat aldım. Bayağı da çok anlaştım, nakit para ödedim. Hepsini aldım. Bunun yanında damlama sulama hortumları da getirdim İzmir'den. Onlar da uygun fiyata aldım. İkinci el. Yenileri oldukça pahalı. Hele hele bu saçların ve profillerin yenileri gerçekten çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Buraya gübre döktürmüştüm 4 ay önce. Gübre ottan görünmüyor. Görmüş olduğunuz gibi 2 metre ot büyümüş üstünde. Evet. Bayağı zorlu bir yer olmuş. Tabi bakmaya bakmaya koronadan dolayı gelemedik buraya bir süre. Evimizin hali. İkinci evimiz. Yani durum bu. Şu da bizim ters tutumuz. 2 yıl önce ekmiştik. Ay, açmaya başlamışlar. Hafif. Bunlar da kışın 4 ay önce taşıdığımız ağaçlar. Çınar ağacı, 15 tane kadar dut vesaire, bilimum. Burada daha önce söylemiş olduğum gibi ağaç eksiğimiz vardı. İşte taşıma yöntemiyle gidermeye çalıştık ama tabii ki bu yıl yine istediğimiz randımanı gölge olarak veremeyebilirler. Artık seneye çok güzel bir şekilde özellikle dut ağaçlarından çok güzel gölge olarak randıman alacağımızı sanıyorum. Evet. Şuraya köşk yapacağız.
Baba.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Hı. Söyle.
Bana getir.
Hı. Şimdi kızımın kedilerini de size göstereceğim. Evet.
Evet. Şimdi kızımın açıklama linkinde de onun da kanalı var. O da kendi maceralarını atıyor. Bu tarafa gel babacığım. Bu tarafa gel. İşte kızımın yeni kedileri.
Roblox.
İsimleri Loklos, Minecraft ve Pati. Bu Loklos.
Fatimiz burada.
Pati de bu.
Yapma ama öyle acıtırsın canını.
Görmüş olduğunuz gibi.
Prenses nerede?
Şu da Minecraft. Evet. Şimdi öğlen sıcağı bastı. Tırpandan da oldukça yoruldum. Bir süre mola verip tekrar başlayacağım. Burası da en son yaptığım yer. Yan tarlalar buğday ekili. Şurası özellikle. Evet. Hoşça kalınız. Görüşmek üzere.
Ay çok yoruldum ben ya bu sıcakta. Anne, bana bir soğuk bir su verebilir misin?
Tabii ki.